Sıkıntı ilaç
Zaten zaten.
Sabah ikinci çekiyor.
Muhtar, muhtar şu.
Gökyurt Köyü muhtarı Yeşildere mezrasında oturuyorum. Ee, Yeşildere mezradı Gökyurt Köyü muhtarlıktır. Ee, Adım Feysel Bilici. Bugün Tarım İlçe Müdürümüz ve basınla birlikte bizleri ziyaret ettiler. Çok teşekkür ederim. Bu, bugünlerde elma toplama hasat zamanı. Müdürlerimiz ve mühendis arkadaşlar gelip bizi ziyaret ettiler. Yaklaşık yetmiş beş hanede yaklaşık hemen hemen herkes yapıyor bu köyde. Elma, ceviz, armut, her şey köyümüzde mevcuttur. Bazı köyler yapıyorlar bazı arkadaşlar, bazıları da dost arkadaşlara dağıtıyor. Şükür herkesin elması var, satıyorlar. Allah'a şükür herkes memnundur. Güzel elma bu köyde yetişiyor, ceviz yetişiyor. Meyve sebze çok güzeldir. Müdürümüz de çok yardımcıdır. Tarım İlçe Müdürümüz Emin Yiğit Bey.
Meyve elma hasadı başladı.
Evet.
E, biz de dedik çiftçilerimize eşlik edelim hasat zamanı.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin müdürüm.
Allah razı olsun.
Hekimle beraber hoş geldiniz.
E, baktığımız kadarıyla
Bu e, elma, bu Amasya elması, müdürüm de gol elması.
elmalar güzel. Amasya, bu Amasya. Heh. Bu da gol, golden. İlaçlama da yapılmış. Evet.
Evet, ilaçla, iki defa ilaçlama yok.
Herhangi bir kurt, kurtlanma falan yok.
Yok kesinlikle.
Yok.
E, meyveler gayet güzel.
Çok güzel e, bu seneki elmalar e, müdürüm.
E,
E, ilkbahardan e, ilk önce birinci ilacı, ikinci defa da yazdan ikinci ilacı atıyoruz. Bu sene elmalar gayet iyi. E, çok şükür.
İlaçlamasını üç defa ilaç yapıyoruz. Yani mevsimine göre mesela e, nohut şekilde geldiği zaman bir birinci ilaç, sonra ikinci ilaç, bir hasal daha başlamadan üçüncü ilacını yapıyoruz. E, elmalarımız bu kadar temiz, bu kadar meyvecilik bayağı e, yaygındır.
bu köyde zaten meyvecilik bayağı yaygındır. Herkes, hemen hemen herkes yapıyor.
Yaygın.
Ceviz, meyve, e, armut.
Bu köyde hemen hemen herkes, her aile bu iş.
E, mesela
Evet.
bu.
Şimdi e, hasat zamanıdır. Köyde e, kırk elli kişi bu e, çiftçilerimizden no, e, toplam elli altmış ton elma alıyoruz. E, artı e, cevizler, e, diğer ürünleri alıyoruz. E, hasat zamanıdır. E, hasadımız da bu, bu yıl bayağı bereketli çıktı. E, tabii e, güzel elmaları aldık. Şu an memnunuz yani. Bu. Bir ürün aldık yani e, her sene de ürün alıyoruz ama bu sene bayağı bereketli oldu. E, elmalar e, şu an hasat zamanında elmaları alıyoruz. E, muhtarlarımız da sağ olsun yanımızda. <laughs> O da bayağı yardımcı oluyor. Sayın e, ilçe müdürümüz de burada, Tarım e, ve Orman e, ilçe müdürümüz e, Mehmet Yiğit Bey. Gerçekten her zaman bizi ziyarete geliyor. Hoş geldin tekrar diyorum. Biz normal çiftçi olduğumuz için yani her ürünü ilaç e, zamanı, budalama zamanı zamanında yapıyoruz. Onun da karşılığı gerçekten güzel bir ürün alıyoruz. E, bizim işimiz, görevimiz çiftçilikti yani <laughs> burada.
Müdürüm, bu kırmızı elma yani hemen e, Mayıs ayına kadar e, eserin bir yerdeyse Mayıs ayına kadar dayanıyor bu elma.
Zaten hani görüntü.
Allah razı olsun. Çok güzel elmalar yetişiyor.
Ee, Yeşildere Mezrası gerçekten meyvecilik hakim burada. Hemen hemen her çiftçimiz meyvecilikle uğraşıyor. Arıcılık da burada yaygın, sebzecilik yaygın. Ee, ceviz de aynı şekilde bu köyde yetişiyor. Şu anda hasat dönemi. Ee, hasat başladı. Biz de hasat zamanı köylülerimize eşlik edelim dedik. Ee, burada e, genelde iki çeşit elma hakim. Amasya ve Golden. Ürünlerimiz de gördüğümüz kadarıyla gayet iyi. İlaçlamaları zamanında yapılmış. Ee, bir problem göremedik. Bütün çiftçilerimize hayırlı, bereketli ürünler diliyoruz.
Ana gele hoş. Bu hem dayanıklıdır, hem şey tadı daha hoştur.